Evet arkadaşlar, bugün eee, sizlerle Minecraft Dungeons oynayacağız. Eee, gördüğünüz gibi level birim şu an. Hiçbir şeyim yok. Gördüğünüz gibi buyum. Şimdi ben daha önce Apocalypse modunda olduğum için acaba buradan sıkıntı olur mu diye bakacağız abi. Önce bir oynayalım abi. Önce bir online. Aynen, başlayalım. Traveling to street to us. İngilizcem kötü, nasıl oldu, oldu bilmiyorum. Doğru okudum mu? Bastın olmuş bu arada bayağı bir. Bakıyoruz. Köy yakılmış abi. Yağmacılar basmış buraya. Ha, villager'ların bize ihtiyacı varmış abi. Önce şurayı bir temizleyeceğiz galiba. Önce bir köyü kurtaracağız. Mouse'um da değişmiş bu arada. Neyse abi, şöyle gidek abi. Al şuraya. Hah, indim. Vur şunu abim. Vuramıyoruz ki. Geç şuraya. Vur şunu abim. Aynen öyle. Şöyle devam edelim abi. İndir abi. Gel buraya. Oğlum bayağı havalı hareketler yapıyoruz bu arada. Abi seni oradan vuramıyorum. Açıl abim. Geçmiş olsun. O. Tamam. Uy. Abi baya aha aha yağmacılar yağmacılar yağmacılar. Tamamdır, supplies var abi. Ha, bread bread bread. Ha, canım yenilendi. Gel abi şuraya. Aşağı ineceğiz. Bu arada enter'a basınca şöyle tatlı atıyoruz. Güzel bir animasyon var. Gidelim abi. Köylü heykeli. Aa, aa işte bizim asıl aradığımız şey abi. Bekle. Bastın oluyor. Moblarda o ya. Gel lan buraya. Aha, açtım abi. Level up. Advancement points. Enchanting diye bekle abi. I'ya basarak envanter açıyoruz aynen. Mesela buna enchant basabiliyoruz mu abi? Neler var? Protector. Upgrade diye abi. Tam enchant bastım abi. Güzel güzel. Enchantlı sword.
Devam edelim abi. Burada tapular tapalı yalnız. Şöyle indirelim. Ha, tolu çekeceğiz. Okey okey. Tamam, güzel gidiyoruz. Şimdi büyük ihtimalle aynen. Şunu da indir abi. Ha dur bekle, şuraya gel. Aynen. Emerald abi. Bekle, gitti aşağı. Space'e basarak bazı yerlerde Easter egg'ler de var. Uy. Devam edelim abi. Şuradan gidelim diyor. Ve geldik abi. Victory. Güzel abi. Tamam. Şu an camp'i açtık abi. Şimdi camp'e gidiyoruz. Traveling to camp. Yani camp'e gidiyoruz şu an. Ve bir camp'te de dolaşalım. Bazı yerlerde easter egg'ler var. Ben onları çok iyi biliyorum. Gösteririm sizlere. Şöyle sandığı açalım abi. Ha, fishing rod abi. Güzel. Raid Captains. Okey. Şimdi bize şey geldi. Bunu şöyle aktif edelim abi. Aynen. Adventure Hub'dan. Aynen buradan alabiliyoruz. Ha, already claimed abi, almışız. Okey. Storage'deyiz. Ha, buraya şey yapıyorduk. Doğru doğru. Şu an burada Mission Select var. Benim modum ha default'ta, tamam, okey. Okey, şimdi şey yapalım. Şuradan bura bizim evimiz. Orayı da göstereyim. Şuradan bir yerden Easter egg olması gerek. Yanlış. Aa, buralarda açılmamış. Buranın açılması gerekiyor. Tamam, şimdi birazcık bir oynayalım abi. Burada şeyimiz var, saman. Devam edelim. Tamam, Mission Select abi. Neydi? Creeper Woods açtı abi. Var bazı Ender gözler var. Stronghold. Stronghold'a gidince şey End'e falan gidebiliyoruz. Buralarda kilitli. Yani istesem şimdi Nether Wastes'e falan giderim de yani istemiyorum. Sayılarla gidelim. Nerede? Creeper Woods abi. Default o zorlaştırabiliyoruz. Bizim power buna yetiyor abi. Bu yüzden bunu yapalım. Abi Creeper Woods'a da maşallah yani. Aa, köyleri hapsetmişler abi. Lan Enderman ne alaka? Neyse.
Tamam. Burada bayağı bir mob var gördüğünüz gibi. Bizim kamp abi. Biz kamptan ayrılıyoruz abi. Tamam gelin lan. O, o hemen dalmayalım abi. Yavaş yavaş sizi şöyle yaylayalım. Öyle gidelim. Güzel. Şöyle bire basarak kullanabiliyoruz bunu. Bekle abi. Ha şu an şeyle. Uy. Aa dur, cooldown'u var abi. Oha abi. Tamam dur abi, uzaktan. Bak şurada güçlü var. Şunu indir abi. Şöyle yavaş yavaş da canımız azalmasın. Canımız azalırsa health potion var abi, onu kullanacağız. Aa invision oldum. Gel lan buraya. Aa apple apple apple. Güzel. Seni indirdim. Seni şöyle. Gel buraya. İndirdim. Güzel. <laughs> Güzel ses geliyor. Gel abi. O iskelet. O Strange Potion gel lan buraya. Her şeyi teklerim şu an. Gel buraya. Kurtardım abi. Tamam, find the caravan diyor abi. Karavanı bulacağız. Taç abi. Ha açılmış biraz zaten. Şey gelecek zannettim. Tamam devam edelim abi. Abi nereden gideceğiz? Şuradan da. Yani ikisi de aynı yola açılıyor. Şuradan gidelim abi. Zümrüt tası. Oy oy T N T var, bekle abi. Aldım da kaç. Brad. Allah T N T'yi fırlattım, kaç. Evet potion var abi biliyoruz, bekle. Şimdi uzaktan yaylayalım. Ha tamam dur. Health'im doluyor abi. Tamam şuradan gidelim abi. Tamam bekle şurada. Allah düştüm. Bekle indir abi. Bu ne? Ha burası şey. Tamam burayla uğraşmayacağız. Sonradan ayrı videolar yaparız bunun için. Gel abi. Uy. Oğlum bayağı havalı hareketler yapıyoruz lan. Tamam Creeper'lar hiç patlamasın abi. Yaylayarak gidelim. Zaten yüz otuz iki tane yayımız var yani. Oy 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 bekle abi.
İndir abi. İndiremedim. Sen de gel. Ve bay bay abi. Tamam, köprüden geçelim. Bir daha köprüden geçelim. İndir abi. Geri saçıl. Hop. Aa, Apple, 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 Apple. Oyun sağ olsun her şeyi yolluyor vallahi. Strange Potion falan. Gelin lan gelecekse. Lan vuramadım. Ha, Apple iyi abi. Hadi. Let's go. Abi siz valla bütün zombilerin sülalesini koydunuz valla. Maşallah. Tamam abi. Aha. Kuyu. Kuyudan kesinlikle iniliyor. Aa, inilmiyormuş. Dur, ev var abi. Ha, supplies, supplies. Apple abi. Uy. Okey abi, lootları topladım, gidiyoruz. Hmm, burada spiderlar var. Bunlarla hiç uğraşmadan yok. Abi bunlar yağ atıyor. Bunun yağına takılınca duruyoruz, ben hatırlıyorum. Öl lan. Şu an Spider Cave'ine giriyoruz. Hatırlıyorum buraları. Daha önceden oynadığım için. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Hepinizi döveceğim. Ha dur, Apple var abi. Apple, Apple, Apple. Aynen. Aa dur. Abi bunlar Easter egg çıkıyordu, hatırlıyorum. Oy. Aa, ads, ads geldi. Bekle abi. Lan yanlışlıkla şeyi kullandım. dört bu daha iyi. Bunu giy. Bu da enchant basa... Aa, basabiliyoruz. Bekle. Freezing var. Leeching. Defeating a mob heals a small poison small farm. Ha, şeyleri aldı. Galiba mobların health'lerini alıyoruz yanlış anlamadıysam. Bilmiyorum. Ha, baltamız var abi. Balta Java Edition olarak düşünüyorsak bunu balta daha iyi yani. Aha. Uy. Abi bunları tekliyoruz bu arada. Oğlum savuruşa bak lan. Oğlum bayağı havalı şeyler var. Ha. Bunu da kurtar abi. Bunu da kurtar. O. T N T abi. Kaç. Abi köylü abi git. Köylü abi öldü galiba. <laughs> İndir abi. Aa, büyücü, büyücü hatırlıyorum. Bunlar büyülüyordu şeyler. Oha. Abi yavaş ya biraz be. Sırayla gelin. Aa, inek. Ay, ineği öldürdüm. Lan yine ineği öldürdüm. Abi gördüğüm her şeyi öldürüyorum ya. Koyunu öldürmeyelim. Koyun hayatını kurtar, kaç. Oha abi. Bekle. Şey abi. Oo, abi ölüyorduk vallahi ha. Şu büyücülere bayağı dikkat etmemiz gerek. Şunu da kurtar abi. Tamam, ben gidiyorum buradan. Mezarlık var. Neyse. Gel abi. İndir, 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 indir. Sık abim. Aa dur. Şey geldi. Aynen. Hız potion abi. Ben şimdi sizi öldürmez miyim? Lan gel lan buraya. Sen kime sataşıyorsun? Abi üç yüz altmış speed falan atıyoruz bu arada. Oğlum bayağı güzel. Ve sak. Yine sudan geçiyoruz abi her şey. Koyun. Koyun sana vurmak istemiyorum. Hayır! Abi yazık ya hayvana. Ama köprü. Buradan düşebiliyoruz mu? Ha, düşemiyoruz. Abi. Abi. Abi buradan. Abi sırayla gelin. Burada iskelet var. Taç abim. Vur abi. Al şunu abim. Ve ben kaçar abi. Görüşürüz. Bay bay. Evet, bütün teşekkürler bizeymiş. Güzel ya. Tamam arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bunun devamını like falan istemiyorum. Yarın Herobrine videosu gelecek. Bay bay.